Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, zamanında Habbab İbnül Arat anlatıyor. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor ve diyor ki artık yani Allah bize ne zaman yardım edecek? Veya Allah bize yardım etmesi için bizlere dua etmeyecek misin? Çünkü müşrikler üzerimize aşırı bir şekilde saldırmaya devam ediyorlar. Efendim sıkıntılar, zorluklar, açlık, ölüm, efendim her türlü işkence bizlere yapılıyor. Biz iman eden kimselere böyle bir efendim muamelede bulunuluyor. Ey Allah'ın elçisi, ey Allah'ın kulu, ey Allah'ın dostu, efendim bizim için e, ne olur dua et de artık şu zorluklardan, şu işkencelerden, şu sıkıntılardan kurtulalım diyordu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, buyurdular ve dediler ki sizden önceki iman eden kimseleri yakalarlar ve onlar için birer çukur kazarlar ve sonra o iman eden kimseleri o çukurların içine indirirler. Sonra efendim testereyi getirip onları ikiye ayrılırlardı, keserlerdi ve demirden daraklarla efendim vücutlarını dararlardı. O demirden darak, tar, tarakları efendim ateşte kızdırırlar ve iman eden kimselerin vücutları daralırdı, darlanırdı. Evet, demek ki iman eden kimse e, mutlaka bazı zorluklarla karşılaşacaktır. Önemli olan sabredebilmektir, sebat edebilmektir. E, bu yol uzundur, bu yol efendim çetindir, e, bu yol e, efendime söyleyeyim e, tikenlidir e, diyerek bu yoldan vazgeçmek yok. Bu yol uzun olabilir, çetin olabilir, tikenli olabilir, çakıllı olabilir. Ama bu yol seni direkt Allah'ın izniyle cennete iletecek olan bir yoldur. Bir bu, ikincisi e, insan umitsizliğe, e, karamsarlığa nedir? Kapılmaması lazımdır. Yani İslam'a efendime söyleyeyim kimse icabet etmiyor. Efendim davet ediyorum, çağırıyorum, ders veriyorum, konferans veriyorum, e, nasihat veriyorum, öğüt veriyorum e, deyip de hemen böyle vazgeçmemesi lazımdır. Senin görevin, benim görevim bir Müslüman olarak efendim Allah'ın dinini Allah'ın kullarına tebliğ etmektir. Ee, Hidayet etmek ne senin elinde ne de benim elimde. Hidayet Allah'ın elindedir. Ama biz insanların hidayetine vesile olabiliriz. İnsanların nedir? Hidayetine vesile olabiliriz. Kur'an-ı Kerim'de de Allahu Teala buyuruyor ve diyor ki: "İnneke la tehdi men ahbebt velakinnallaha yehdi men yeşâ." Sen istediğin veya arzu ettiğin veya sevdiğin kimseleri diyor hidayet, hidayete erdiremezsin. Hidayete erdirecek olan Allahu Teala'dır. Sen görevini yapacaksın. Yani İslam'ın güzelliğini, özelliğini insanlara anlatacaksın. Efendim, İslam'a girmelerine, hidayete varmalarına vesile olmak için elinden geleni yapacaksın. Ve kıyamet günü Allah seni ve beni hesaba çekeceği zaman efendim gel bakalım e, sen kaç kişinin hidayetine vesile oldun? E, kaç kişinin İslam'a girmesine sebep oldun? Kaç kişiyi küfürden kurtardın? Kaç kişi e, efendime söyleyeyim kötülüklerden, günahlardan e, kurtardın? Buna benzer bizlere sorular sorulmayacaktır. Bize sorulacak olan soru nedir? Efendim, Allah'ın dinini tebliğ ettin mi, etmedin mi? Allah'ın dinini insanlara tanıttın mı, tanıtmadın mı? Evet, sözümüzle, hareketimizle, davranışlarımızla güzel örnek olmak suretiyle Allah'ın dinini Allah'ın kullarına tanıtabiliriz. Allah'ın kullarına tanıtabiliriz.